Evet, üçlü orada bulacağız, bitiyor.
Bir de body pick alıyor ya.
Bakın görüyor.
<laughs>
Kolay burası da şu haritayı gördün mü? Şuraya kadar 5 dakikada yaptık.
Evet.
Ölümsüz hem de kimse ölmedi ha. Köpeğimiz nerede bizim?
Burada.
Küçük küçük gel gel. Köpeği öbüründen bahsediyorum, arkada kalmış.
Öleceğim.
Öldü öldü.
Yarrağın başı öldü.
Aa. Aa.
Aa 3 kere stun yiyor lan, arka arkaya yiyor.
Yedi mi? Bir denesin onu.
Oğlum bayağı stunladı.
Oğlum.
Dene bakayım.
Arka arkaya 3 kere stun yedi. Kaçıyor üçüncüde. Dene bakayım.
1
Aa evet.
Aha bir daha yap kaçacak bak.
2.
Bir daha yap kaçacak. Tamam kaçacak şimdi yürü.
Lan kapıyı... Bak, manyak sol bende.
Kaçacak diyorum oğlum, niye kapatıyorum?
Oğlum bu da çok kolay oldu ya.
Soldaki odaya girsin biri. Kapat şu kapıyı.
Abi kapatmasana.
Oğlum stunlasana. Ama onu sat.
Aha burada.
Nerede?
Kaç kişi öldü amına koyayım orada?
Burada.
Görkem öldü ya. 3 kere stunla şunu. Oğlum stunlayacağına kapıyı kapatma diyor eşek. Yok mu orada? Gel.
Yardım, lütfen kapatsın.
Kapa kapıyı. En son gelen. Stunla 3 kere. Ya kapıyı kapatma lütfen.
Oğlum bir kim kapıyı kapatıyor sanlayıp ya?
Tamam yürü.
Ben soldayım.
Deliğe giriyorum. Siz öbür taraflara bakın.
Tamam.
Böyle çok kolay. Allah.
Tamam buldum buldum.
Elektrik çarptı lan ya. <laughs> Elektrik çarptı.
Hallettik tamam.
Cengiz yaptın mı?
Hı.
Tamam güzel. Git diğer. Bir kaç kaç diğer odaya git.
<laughs> Ya elektrik çarptı. Nasıl çarptı elektrik Allah'ım.
Tamam bitti. Elektriğe öldü lavuk ya.
<laughs> O zaman bayağı büyük enayi o zaman.
Ha. Büyük gene.
Hoş geldiniz enayiler.
Abi bir şey diyeceğim, şu kapılara F basmaya devam edeceksek büyük sorun yaşayacağız bu arada.
<laughs>
Kavga edeceğim ben biriyle çünkü.
<laughs>
Hani ölü tamam oyun
E gel. E gel.
E gel.
sıfırlanmıyor da oyun sıfırlanmıyor da.
Ya gelsene sen şuraya.
Hadi gel gel şu şeyi yapalım.
Neredesin sen ya?
Herkeste kaç tane var? Bende bir tane fazla.
Bende iki tane var.
İyilik yapabilirim.
Bende yok bro. Bende hiç yok.
Tamam sana bir tane attım.
Kameraları resetledim.
Görkem eşeği nerede? Ya nereye sakladın?
Kamera o köşede.
Dostum buraya gelsene dostum. Alo. Masanın üstüne çıkan gel buraya gel.
Hah.
Masanın üstüne gelsene şuraya, masanın üstüne çık.
Sevdası ya.
Ya amcaoğlu sen kameraya yakalanmadın değil mi Furkan?
Yo.
Tamam.
Bakıyorum oğlum ben.
Ya sen bu oyunu biliyorsun amına koyayım.
Dur. Diğer kamera burada neredeydi lan?
Ananı sikeyim benim tepemde. Furkan bakıyor mu bana, bir baksana.
Dur. Nerede amına koyayım ya?
Bir jiggle pick atalım.
Ha.
Kanka yok.
Tamam geçtim
Yok.
Beyler siz
geçtim geçtim.
Şu an bakmıyor, gel.
resetlesenize ya.
Gel. Ses takılıyor ya.
Solda mı?
Evet dur bakayım.
Aynen.
Su solla.
Solda.
Su.
Burada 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 burada. Dur oğlum, çık çık.
Oğlum bakmıyor kamera, sakin olun lan.
Oğlum sakin bro. Buraya bakmıyor ki.
Bak spotlanmamış, sakin böyle.
Bitti oyun, gel. Levye al bir tane. Bir tane levye al.
Levye alayım dur, Yusuf'u dövmem lazım.
Lazım olacak.
Ne?
E gel. Aldım elime.
Neredesin?
Bir saniye bir saniye.
Bekle.
Bir içilelim içilelim.
Oğlum bende beyler 3 tane badem suyu,
Oh oh oh
Oğlum sen beni duruyorum ben de,
5 tane
soymuş.
görmüyor musun?
meyve suyu,
Delirdim delirdim.
Yusuf'u soymuş.
5 tane meyve suyu, 3 tane enerji barım var.
Furkan öldü galiba.
Ben öl de bak ne oluyor hep sonra.
Ya çok da umurumda.
Evet Furkan nerede?
Yok yok ölmeyeceğim. Şimdi gömeceğim burada hepsini.
Ya amına kodum Furkan'ı gelsene.
Arkadayım oğlum.
Gofret diyor ya.
Envanteri full.
Ben arkada.
Şimdi oğlum orası geldim zaten.
Ha.
Hoş geldiniz.
Sıktım gözüküyor mu?
Kaç kişiyiz?
Oo ne oluyor oğlum, bir şey sıkılıyor.
Kaç kişiyiz?
300 300.
Kimliği al.
300.
Al kimliği.
Al kimliği. Bak.
Kaç kişilik oda istiyorsunuz? Bakalım.
Bir kişilik anladın.
Bize tek yatak yeter.
Aynen öyle. Bir kişilik oda.
Tek yatak yeter.
<laughs> 3 kişi tek yatak mı?
Bir kişilik oda. <laughs> Bir kişilik oda.
Tek yatak yeter bize.
<laughs>
Cengiz Koç adına yazsana kardeşim.
<laughs> Yanlış anlamazsın.
Yanlış anlamazsan. Yazsana kardeşim.
Maalesef böyle bir hizmet
Ne yapıyorsun? Bilgisayar.
Nasıl yok ya?
Maalesef böyle hizmet veremiyoruz. Gidin.
Tamam gel.
Gidin.
Dur bir dakika. Bir saniye yol versene.
Dur sakin ol bro. Sakin ol bro. Sakin.
Nasıl vermiyorsun?
Levi vursana kafasına.
Nasıl vermiyorsun?
Siz otele mi geldiniz, farklı bir şey mi geldiniz?
İkisine de.
Seni ilgilendirmez.
<laughs> Harbiden senin parasıyla değil mi amına koydum.
Özgür bir ülkede değil miyiz kardeşim?
Açılmıyor burası. Aç şunu.
Ne?
Map'te ölmemek için envanteri fullledim.
Hadi dediğimi yap.
Beyler basıyorum çocuğa. Çocuk nerede?
Ben bastım çocuğa, ben bastım. Adama basıyorum.
Adama bas, adama bas.
Adama bas.
Basıyorum adama bas. Adam mısın lan sen?
Tam yaşlıya basıyorum.
Bas ona.
Bastım. Dayıya bas.
Bastın mı?
İlaç, ilaç alın şuradan.
Tamam.
İlaç alın.
İlaç al, ilaç al.
İlaç alalım ilaç. Furkan Allah aşkına yeme ya.
Furkan yemek yok bak. Böcekleri yemek yok kanka.
Ağlamıyorum.
Yusuf nerede?
Buldum buldum. Kapıya gitsene. Kapıya git, buldum. Abi bir tane daha mı? Siz de mi buldunuz?
Onda da var oğlum.
Furkan'ın burada yok dediği yerde buldum.
Beyler bir şey diyeceğim.
Furkan'ın burada yok dediği yerde buldum.
Bir kapının kilitli kapının orada toplanalım, bir şey diyeceğim.
Hadi. Hayır hayır sakın o lafı deme.
Yok yok.
He.
Gel bir. Furkan nerede?
Bu ne bunny yapıyor? Bu kim? Bir kimlik ver bakayım.
Furkan nerede? Bir şey diyeceğim. Şurada dursana.
Furkan o...
Tamam. Bu bizden Yusuf.
Beyler bakın.
Evet.
Bizim kılığımıza giriyor ya arkadaş.
Evet.
Ben birbirimizi tanımak için özel bir hareket yapalım.
Evet.
Tamam bak ben böyle yapıyorum bak. Birbirimizi gördük mü?
Ben yapıyorum. Beni bak, bana bak. Bu.
Bu karşını görmeyin ki öyle.
Tamam
Benim bu.
Olsun da çözeceğim onu.
ben de sizin üstünüze doğru koşturacağım.
Benim bu. Tamam. <laughs> Bu çok iyiymiş.
<laughs> Onu o da yapıyor.
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam.
Çok iyi. Bunu beğenmedim.
Bu çok iyi. Bu çok...
Bunu beğenmedim.
Hayır oğlum ben çok beğendim. Bu çok iyi.
<laughs> Ben de
Benim
<laughs>
sizin üstüne doğru koşturacağım.
de böyle bak benim de bu Yusuf. İzle. İzleyin.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Benim bu, beni çek, beni çek. Benim de bu.
Belki çekeyim.
Sendeyim.
Bu çok iyi, bu çok iyi. Furkan senin ne?
Allah Allah. Bu bana çok tanıdık geliyor.
Bu benim, benim bu benim.
Furkan senin ne?
Bu bana çok tanıdık geliyor.
Bak kafayı. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam anlaştık.
Kafayı yiyor. İyi tamam.
Ya bir dakika, ben bir envanteri içsem mi biraz ya?
Envanteri diz mi sen?
Özür.
Oğlum neyse dur yukarıda içeriz. Çok envanterim var benim, ölürsem
Hadi amcaoğlu aç hadi aç
Benim
çok koyacak.
gel.
gözüm dönüyor ya. Gözüm döndü.
<laughs>
Hatta şunu
Kanka bak elimde levye var.
Bu gofret versene adama gofret ver Furkan gözü dönmüş amına koyayım.
içeyim ya.
Bir gofret Allah aşkına. Başım dönüyor. O da o da.
Oğlum arkandan
<laughs>
özel hareketti hani amını siktim <laughs> hani özel hareketti.
Arkamdan bir şey gelmiyor. <laughs> Hani özel hareket yapmadın mı?
Oğlum çok korktum ya. <laughs> Yapmadı yapmadı.
Ya
Ben bir tane buldum.
Hocam ben şu enerji içeceğini içeyim de.
Lan burada köpek var.
ananı sikeyim ananı sikeyim. Ay kapıyı aç kapıyı aç.
Dur köpek sıkıntı değil. Köpek sıkıntı değil.
İç iç açsan içiyorum açamıyorum içiyorum.
Köpek sıkıntı değil. Köpek sıkıntı değil, sakin ol.
İyi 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 içiyorsun iyi içiyorsun. Gerizekalı ölüyorduk.
<laughs> Aa bak bak bana bak bana bak beni kapa beni
3 kere 3 kere.
Sanki meyve suyu içince hızlanıyor bu da amına koyayım.
kapa. Bak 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 bak.
Excuse me diyor. Excuse me diyor.
Kanka.
Oğlum gelmeyin ben de gelmeyin ya.
<laughs> Ne oldu biri öldü mü?
O sesi kim çıkardı?
Oğlum hey hey dedin Furkan sen.
Ben demiyorum oğlum, o bak şu taraftan geliyor bro.
Oğlum bak kapıyı niye açıyorsun?
Oğlum hello diyor burada biri.
Kapıyı açma siktir git. Açma kapıyı. <laughs> Ya ben gidiyorum ya.
Adam ya yanında da hello diyor amına koyayım. Aha. O buldum. Adam. Oğlum gerizekalı. O buldum bro buradan.
Ya da ben yatağın altına gireyim. Ben yatağın altına girdim bro. Oğlum.
Boş duvar kanka gel. Furkan. Çık.
Ya gülüyor.
Ya ırzınız.
Görkem ben kurbanı basarım ya.
<laughs>
Irzını. Tamam oğlum adam görüştüğümüzde böyle yapacağım demişti. Altıma sıçtım.
Evet oğlum ben özel hareketimi yaptım. Niye tanımadınız?
<laughs> Salak ya. Altıma sıçtım amına koyayım. Bütün her şeyi buldum ben bu arada. Geri dönmedim. Gidelim geri gidelim.
Bir tane enerji patlattım. Koştum.
Neredesiniz lan?
Geri geliyoruz. Sen neredesin?
Gel bro.
Alo.
Alo? Yusuf duvarda amına koyayım.
Yusuf bu özel hareket işi patladı bu arada.
Evet ben altıma sıçtım.
Oğlum duvarın diğer tarafındayım ben.
Evet biz de onu fark ettik.
Oğlum Inception'da mıyız?
O da harbiden kopar. Altıma sıçarım öyle bir şey olursa. Lan dur bakayım.
<laughs> Yok lan,
Lan bakayım.
Aa!
canavar böyle koşuyor. Kendin altına sıçıyorsun.
Sıçtım ama evet.
Oğlum emin misin? Aa orada canavar orada.
Anne. Kapı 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 kapı.
Gir odaya gir, odaya gir çabuk.
Kapıyı kapat. <laughs>
Hey aynen yarram.
Kapat.
Hey diyor orospu evladı.
Ha, tamam. Hey diyor ya.
Yusuf bir şey söyleyeyim mi? Şu kapıyı kapatsaydın çok büyük olay olacaktı. <laughs> Öldüm ay.
Lan biri ölmüş burada.
Ölmüş oğlum adam.
Neyse ben bir tane enerji daha gömeyim ya.
Bayılmıştır, bayılmıştır. Lan ne yapıyorsun?
Bayılmış.
Gitti buraya doğru gitti. Gel gel.
Kapıyı açtı lavuk.
Buraya gitti. Stamina kalmamış adamda. Orada orada Görkem.
Aha burada gidiyor.
Oğlum burada bir... Aa yeter.
Evet evet gidiyor gidiyor.
Bak boyu uzun yalnız, fark ettin mi?
Evet evet.
Bizden bir tık uzun.
Tamam gitti.
Ben şu harfleri koyacağım.
Bende de çok var.
Bro stamina bitmiyor, kolpa atma.
Bir tane eksik, bir tane eksik.
Değil mi lan?
Look up, look up, look up, look up is look up.
Neresi?
Görüyor musun? Bak look, look
Yok up ne oğlum? Yok yukarıda şu an.
UV eksik.
up. U eksik.
Bir tane eksik ki.
Tamam da U.
Tam burada o zaman buraya gitmedik işte değil mi? Adam solda amına koyayım. Aklımı kaybediyorum yine ya.
Orada mı?
Aa, evet, oraya gitti.
Geliyor.
Aklımı kaybet.
Geliyor adam geliyor, adam geliyor.
Ananı sikeyim. Kapıyı aç,
Adam geliyor.
Kaç kaç.
kapıyı aç, kapıyı aç.
Adam geliyor. Hangi kapı? O kapı açılmıyor, o kapı açılmıyor.
Geliyor arkanızda, arkanızda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Gelmedi, gelir diye yer kapatmadım.
Of, of.
Geldi.
Öldü.
Abi beni arkamdan bir şey kovalamasın lütfen.
Öldü. Bir şey diyeceğim.
Nasıl ölmedi ya, yaşıyor.
Üf, beni arkamdan kovalamasın kimse lütfen ya.
Ölmedi de. Bak ne içiyorum.
Söyle canım.
<laughs> Tamam attım attım.
Tamam mı? İyisin, iyisin.
Hala kapıda biri ama.
Anneni götünden sikeyim. Of. Ya bayıldım ama. Lan siktir git oğlum.
Adam burada oğlum, adam burada, gel gel.
Allah Allah burada mı? Beni kovalıyordu yarram.
Aa kapıyı kapattım. Lan kilitledim adamı.
Ne?
İçeride odada.
Aa tamam gez amına koyayım full.
<laughs>
<laughs> Adam odaya kilitledi amına koyayım. Bu ne? Ne oldu kanka?
Görkem'i kapı arkasından öldürdü.
5.
Yusuf buldum, Yusuf buldum gel.
Allah kahretmesin, altıma sıçtım, sen ölüsün sanıyorum.
<laughs>
213.
Oh envantere bak dur dur.
odadaymış şurada. Oy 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 oy. Bu odada, yan odada sakın açma.
Onu Oh.
Oğlum kaymıyor. Şifre neydi?
Uf. Aptallar. Envanteri topla. Aynen kanka, envanteri topluyorum. Termometre. Find the exit.
Ya salak kapıyı açma dedim. Gitti kapıyı açtı gördün mü? Enayi.
<laughs> Eşek nasıl kilitledim ama.
<laughs> Find the exit kanka.
<laughs> Adam oraya kilitlenmiş harbiden.
Bu ne?
Senin de var mı şey?
Var.
Neredesin dur? Aha ben gidiyorum dur ben gidiyorum.
Ne oluyor oğlum?
Açmam lazım.
Ne oluyor oğlum? Bir şey geliyor.
Burada burada bütün olay burada.
Ses geliyor.
Lan arı!
Anneniz!
Arı geliyor kaç.
Abi böcekten korkuyorum. Anneni götünden sikeyim.
Bir şey diyeceğim.
Of.
Ha sen <laughs> dur, ben kendimi
Sıkıştınız orada çık oradan.
Of.
Fahrenheit'e unutmuşum. Dur bro. Oyun oynuyoruz, dur geliyorum.
Oğlum bir şey olmuyor.
Biraz da eğilerek git, eğilerek.
Eğilerek git bakayım. Eğilerek git. Eğilerek git. Ha, belki altlarından geçersin.
Eğilerek git.
Ananı sikeyim, adamı öldürdüler.
Eee. <laughs>
Tam buradan değilmiş.
Var düştü düştü. Fahrenheit düştü.
Allah Allah. Heh.
Lan
Aa.
bu ne?
Aha başladık. Yine aynı yere geldik.
Aha.
Yine Fun Station oldu.
Fan'a gittim.
Yine station'a mı koşuyoruz?
Oğlum bu bölümü yaptık beyler, mal mıyız?
Birlikte gidelim. Yani ne var oğlum?
Kanka hangi yere gideceğiz buradan?
Geçeli çok oldu.
Şimdi Fan'a gideceksiniz. Gene kovalayacak o şey.
Beraber birlikte gidelim beyler.
Station'a gidince ne oluyor? Ben Fan'a gidiyorum abi.
Abi fanda stamina bitmiyor bir yerden sonra.
Bana gidelim.
Fener alacağım.
Evet, en arkada kalan ölür bu arada öyle söyleyeyim.
Ya kovalamıyor, ben geçen de fana gittim.
Ama bu sefer sonuna kadar gideceğiz. Öldü, örümceği öldüğünü hatırla.
O anlaş oldu.
Bak önündeki duruyor ama bunu
Bro çitlemesek mi ya? Piknik yapmaya mı geldim, oyun oynamaya mı amına koyayım?
Harbiden amına koyayım piknik yapıyor. Eleman piknik masasını toplamış, bilgisayar masasını amına koyayım. Gofreti var, çiğdemi var.
<laughs> Gofret yiyor, çiğdem çitli.
Kanka station'dan yaratık gelecekmiş. Full koşun diyor adam.
İşte
Benimki niye yorulmuyor lan hiç?
Bak koşuyorum full.
Galiba geliyor
benim şu an stamina bitmiyor.
Şu an yorulmuyor, evet, arkamızda çünkü galiba.
yaratık geliyor. Yaratık gelecek şimdi.
Bir bakayım mı?
Geliyor, geliyor, geliyor,
Geliyor, ananı sikim, geliyor
Lan yürü.
geliyor, geliyor.
geliyor geliyor. Koş koş koş.
Geliyor, vallahi geliyor.
Blok değil mi? Blok değil mi? Blok değil mi?
Ya salak niye duruyor?
Vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Yürü.
Ananı sikeyim.
Çok durduk, çok durduk.
Çabuk. Sağa sağa gir. Bak ışık var ışık var.
Of.